yirmi bir yaşındaki oyuncu Melis Mutluç, Kim Milyoner Olmak İster yarışmasında dikkat çekti. Daha önce Muhteşem Yüzyıl dizisinde Mihrimah Sultan'ın çocukluğunu canlandıran Mutluç, yarışmada Osmanlı tarihiyle ilgili üç yüz bin liralık soruya gelerek cesaretiyle beğeni topladı. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi üçüncü sınıf öğrencisi olduğunu belirten Mutluç, oyunculuğu sınavlarına odaklanmak için bıraktığını açıkladı. Osmanlı tarihiyle ilgili "Hangi iki Osmanlı padişahı kardeştir?" sorusunda çekilme kararı alan Mutluç, yarışmadan iki yüz bin T L ödülle ayrıldı. Cevabın dördüncü Murat ve beşinci Murat olabileceğini düşünen genç oyuncu, doğru yanıtın beşinci ve altıncı Mehmet olduğunu öğrendi. Sosyal medyayı neredeyse hiç kullanmadığını belirten Mutluç, hem zekasıyla hem de alçak gönüllülüğüyle izleyicilerin takdirini kazandı.